Herkese merhaba. Nasılsınız? Az önce daha sonrasında çekmek için konu düşünürken şöyle bir şey geldi aklıma. Bundan 12 sene önce ablamla eniştem bir tablo almışlar şehir merkezinden. Tabloda şu resmedilmiş. İşte iki tane heykelvari kişi öpüşüyor. Bir erkek bir kadın. Güzel bir tablo. Ablam bir gün bir yerden döndü ve bana şey dedi balkondan, tabloyla alakalı konuşurken, sen öyle bir şey çizebilir misin dedi. Ben resimle ilgilenmeye çalışıyordum o zaman. Daha doğrusu bunu söylediği zamanlarda resmi bırakıyordum artık, lanet olsun dediğim zamanlardı. Çünkü hani bu konuda bana destek olmadılar pek ailem. Öyle. Olduk diyorlar ama olmadılar çünkü biz bu konuda onlarla sürekli kavga ettik. Ben resim kursuna gidebilmek için büyük bir savaş verdim. Ondan sonra işte bir meslek lisesi mezunuyum. Meslek lisesinden güzel sanatlara geçmek için büyük bir savaş verdim ama geçemedim tabii ki. Olmadı. İzin vermediler. Daha doğrusu annem bu talebimi gerçekleştirmemi ve babama söylememi birazcık engelledi. Hatta engelledi yani direkt. Sadece onunla konuşabildim. Neyse. Konu şu esasında. Yani ablam orada şey demek istedi. Yani sen öyle resim yapabilir misin? Ya sürekli bana destek olmak yerine resim konusunda da bir karşılaştırma yaparlardı. İşte şöyle güzel bir şey yapabilir misin? Böyle güzel yapabilir misin? Şöyle yapabilir misin? Böyle yapabilir misin? Ya hatta bir gün şöyle bir şey oldu. İşte bir çizimimizin bir şey gördüler Instagram'da mı YouTube'da mı ne? Böyle çok canlı resim çiziyorlar ya, fotoğraf var bir şey çiziyorlar ya. Ya onun gibi bir şeydi. Ya da böyle garip şekillerin ve sembollerin olduğu bir resimdi. Böyle hani hatırlayamıyorum ama %90 böyle Çok canlı çizilmiş, fotoğrafvari çizilmiş bir resimde. Hani görülen şey çok net çizilir ya, fotoğraf çekermiş gibi. Neyse, bunu görüp bana şey demişlerdi. İşte sanat o falan. Öyle yani ben kara kalem yaparken, yağlı boya yapmaya çalışırken, yaparken hatta hani bir kere olsun ha ne yapıyorsun? İşte şöyle güzel yapmışsın, böyle güzel yapmışsın demediler. Bu konuda beni desteklememişlerdi açıkçası. Ve hani gerçekten istediğiniz kişiler, aileniz sizi desteklemeyince diğer insanların destekliyor oluşu ve desteklemiyor olmayışı pek umrunuzda olmuyor. İsterse dünya desteklesin. Hani desteklemesi gereken kişiler desteklemeyince bir yanınız hep eksik kalıyor. Yapmak istediğiniz şey konusunda motivasyonunuz eksik oluyor. Benim de öyle oldu resim konusunda. Aslında o tabloyla alakalı yorumu ve motivasyon vermeyi değerlendirecektim ama resime kaydı iş. <laughs> Öyle işte. Bu ablam daha önce de şey demişti. Bu resimle alakalı yorumu yapan. Tam hatırlamaya çalışıyorum. Az önce söylerken hatırlıyordum da bir an unuttum. Ha, eniştem de neye girmişti? Üniversite giriş sınavı aşamalı mıydı bizim lise döneminde? Ortaokulda mıydı? Ha, lisede şeye girdim ben işte. Üniversite sınavı için olan sınav neydi ya, ona girdim. Neyse bir puan aldım. Eniştem de girdi, bir puan aldı. Ve hani çok düşük bir puan değil, iyi sayılabilecek bir puandı. Hatta meslek lisesindeki neredeyse bütün öğrencilerden çok daha yüksek bir puan almıştı diyebilirim. Ve benim puanımla da arasında sanırım fazla bir fark yoktu. Benimkisi daha yüksekti ama pek bir fark yoktu diye hatırlıyorum. Ablam 40 kere sordu. Sen kaç puan almıştın? Sen kaç puan almıştın? Sen kaç puan almıştın? Sen kaç puan almıştın? Diye kıyaslama yapmıştı. Yani ve ben bunu tabii ki çok içerledim. Bir kere o insan, eniştem, sınava gelecek kaygısıyla girmiyor. Yani bir kimse ondan yüksek bir puan beklemiyor. Böyle bir beklenti yüküyle sınava girmiyor. Üniversiteye gidip gitmeme kaygısı yok, iş kaygısı yok. 2 yıllık okuyup işinde yükselmesine sebep oldu sanırım hatırladığım kadarıyla ama yani sonuçta bir işi vardı. <laughs> Bir işi vardı ve bir lise öğrencisi değildi ve üniversiteye hazırlanmıyordu o anlamda. Öyle bir stresi yoktu yani bakarsanız. Biz gelecek kaygısıyla giriyoruz. Üniversiteyi kazanıp kazanamamak konusunda bir stresle giriyoruz. Yani hani iyi bir yer, güzel bir yer, bölüm kazanamazsak insanların küçük görme stresiyle giriyoruz. Kaldı ki yapılan karşılaştırmaları görüyorsunuz. Hani iyi bir bölüm, hani kulağa hoş gelen bir bölüm kazanmazsanız en azından küçük görüleceksiniz, bayağı görüleceksiniz. Bir kere yani bu streslerle giriyorsunuz lise öğrencisiyken. Ben hani fabrikada çalışan, bir yerde çalışan, orada işte şirkette çalışan, plazada çalışan, mağazada çalışan, herhangi bir yerde çalışan bir kişi değildim. Yani bir gelecek garantim yoktu. Kimsenin gelecek garantisi yoktu. En azından bir işte çalışmıyordum. Neyse. Böyle işte. Öyle. Karşılaştırmalar güzel olmuyor bence ya. Ne bileyim. Hep de böyle yapıldı aslında. Bir konuda karşılaştırma. İnsanın şey oluyor, motivasyonunu düşürüyor yani. Bir de kendi sizle eşit şartlar altındaki bir kişiyle karşılaştırılmıyorsunuz. O da var yani. O da var. Değişik bir şey. Öyle. Hadi belki üniversitede istediğim bölüme giderim dedim ama o da aslında temelde olmadı. Edebiyat istiyordum. İşte stajım gecikti lisede. Son seneye kaldı. Mezuniyetim gecikti. Ek tercihlere kaldım. Açıkta edebiyat bölümü kontenjanı yoktu. İşte ek tercihlerden tarih bölümüne gittim derken öyle orada da öyle bir sorun oldu. Yani tarihi seviyorum ve yüksek lisans yaptım üzerine, lisansın üzerine. Orada bir problem yok tabii ki. Ama öyle o dönem bu resim olsun, üniversite puanı karşılaştırılması olsun, aldığınız şeyden tatmin olmamanıza, yaptığınız sonuçtan tatmin olmamanıza sebep oluyor. Yani ben mesela Kendi sınıfımdaki öğrencilerle karşılaştırılabilirim en fazla. Başka hiç kimseyle ve hiçbir sınıfla, grupla, bir toplulukla karşılaştırılamam bir kişiyle. Ve ben okulumda 4 yıllık üniversiteye giden iki kişi arasından biriydim. Ve ben tarihe gittim. Diğer 4 yıllık kazanan arkadaşım da tarihe gitti. O Sakarya'ya gitti. Ben başka bir okula gittim. Böyle ve lisede sınavlardan muhteşem not alan, sayısal dersleri 70-80 olan öğrenciler üniversite sınavında çakıldılar. Ve ben hiç sayısal yapmadan onların sayısal yaparak sayısal puandan aldığı puandan daha yüksek puan almıştım. Yani onlar sayısal yapmadılar ama ben sadece sözel yaparak sayısalı boş bırakarak onların sayısal puandan daha yüksek almıştım. Öyle bir durum da vardı. Mesela bu bir başarıdır yani. Ben böyle bir karşılaştırılma yapılabilir en fazla. Dahası değil. Öbür türlüsü karşılaştırma olmuyor. Karşı tarafın moralini bozmak olmuyor. Moralini bozmak oluyor. Modunu düşürmek oluyor. Küçümsemek oluyor. Bir sürü şey oluyor. Böyle yapmayın arkadaşlar insanlara. Karşılaştırma böyle olmaz. Yani karşılaştırma yapacaksanız hiç yapmayın aslında karşılaştırma da. Bireysel olarak her zaman kendinizi değerlendirin ama hadi yaptınız diyelim. En fazla kendi bulunduğunuz o minik çevrede yapabilirsiniz bunu. Yani başka bir yerde değil. Çünkü herkesin aslında o sınıftaki insanların bile şartları farklı, aile şartları farklı, ekonomik şartları farklı, kişisel iç dünyaları, ruhsal durumları farklı, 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 farklı. Temelde hakikaten insanlar birbiriyle karşılaştırılamaz aslında. Kendi kendine, kendiyle karşılaştırılabilir insan. Bireysel başarı, kendini geçebildi mi, geçemedi mi gibi. Daha fazlası değil. Bir yandan kahve içiyorum, bir yandan kayıt alırken yürüyorum. Aslında bugün pek oturmadım ama olsun, sıkıldım otur otur. Bir kalkmak istedim ve bu konu hakkında konuşmak istedim.
İyi geldi. Zaten bu kayıtları içimde kalmış ve tepki veremediğim şeyleri anlatarak sürdürüyorum. Öyle başlamıştım. Öyle de gidiyor. Benim için keyifli ve iyi oluyor. Çünkü içimdekileri dışarıya çıkartmış oluyorum. Yazmak gibi. Ve bu bir tık bunu sesli yapmak da güzel oluyor. Hem yani karşımda birisi varmış gibi düşünerek konuşuyorum ve hani anladığını düşünüyorum. Atıyorum sesi de çıkmıyor ya, şimdi kayıt alıyorum. Birinin beni düşündüğünü düşünüyorum. Dinlediğini düşünüyorum. Ama ses de çıkmıyor ya, hep onay vermiş gibi geliyor. <laughs> Öyle. Tabii beklentimiz sadece onay değil. Öyle güzel oluyor bu kayıtları almak. Dertleşmiş oluyorum. Rahatlamış oluyorum. Başka birine aktarmış gibi oluyorum. Podcast'a aktarıyorum. Birazcık o dertlensin. Podcasters uygulaması dertlensin. <laughs> Spotify alemi dertlensin. Arada böyle birkaç dinleyen de olunca hoşuma gidiyor. Ha, geri dönüş sağlamıyorlar ama <laughs> birkaç kişi bazı şeyler hakkında geri dönüş sağladı. Spesifik şeyler vardı. İntihardır vesairedir. Onlarla alakalı geri dönüş sağladılar. Güzel oldu. Bana birisi öyle intiharla alakalı bir yorum yapmıştı. Ben onu anlattım. Birisinin arkadaşının başına intiharla alakalı bir durum gelmiş. Anlattı falan filan. Öyle. Beraber konuştuk. İşte bana birisi şey demişti. Senin intihar edeceğini düşünüyoruz falan filan. Bu konuyla alakalı yorum yapmıştım. Yoksa ortada bir intihar girişimi yok. <laughs> Ama sanırım bu konu hakkında podcast dinleyip yazan kişinin arkadaşı böyle bir duruma maruz kalmış. O konu hakkında konuşmuştu, üstü kapalı. Öyle, bu kayıtta anlatacaklarım bu kadar. Yani lütfen birileriyle, kendinizi başka birileriyle, kardeşinizi, eşinizi, dostunuzu, arkadaşlarınızı böyle karşılaştırmayın. Onların iç dünyasında yaralar açıyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer ne yaparsanız yapın hep kendinizi sizden çok daha üst durumda, daha gelişmiş durumdaki insanlarla karşılaştırıyorsunuz ve hiçbir iş yapamamaya başlıyorsunuz. Öyle. Çünkü şey oluyor yani, İlk seviyedesiniz. Kendinizi en üst seviyedeki insanla karşılaştırıyorsunuz ve şöyle diyorsunuz. Ben bunu yapamam ki. Evet yapamazsın. Evet yapamam. Evet yapamaz. Yapamazlar. Yani ben podcast'te YouTube'a başlarken insanların ne yaptığına baktım ama son videolarına falan bakıyorum. Büyük büyük kanallarla karşılaştırıyorum kendimi. Ama o kanalların ilk videolarına baktığımda, ilk yükledikleri videolara baktığımda evet anladım gerçeğin ne olduğunu. Yavaş yavaş oluyor bu işler. Yani doğru şeylerle kendinizi karşılaştırmanız lazım. Zirvedekilerle değil. Siz temelinizi inşa etmeye çalışıyorsunuz sonuçta yeni bir işe başlıyorsanız. Öyle. Veyahut da işin ortasındaysanız işin ortasındakilerle karşılaştırın falan. Yani öyle dengeyi tutturmaya çalışın, yoksa ben zaten yapamam deyip bir sürü işi yarım bırakırsınız. Öyle. Kendinize güvenemezsiniz. Özgüven kaybedersiniz. Motivasyon kaybedersiniz. Ve sürekli bu sefer insanların gözünde şu duruma düşersiniz. Yapamıyor bir şey, yapamaz, beceriksiz falan. Böyle bir şey de oluyor. Yani insanlar sizi birileriyle hem kendiniz buna maruz kaldıkça kendinize yapmaya başlıyorsunuz bunu. Hem de birileri size yapınca şöyle bir duruma düşüyorsunuz. Beceriksiz oluyor. İşte motivasyonunuz düşüyor. Hem kendinizi başkalarıyla karşılaştırınca hem de işte yakınınız, eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınız sizi böyle karşılaştırmalarla modunuzu düşürünce bir iş yapamaz hale geliyorsunuz. Hem bu sefer kendinizi aşağılıyorsunuz hem de başkaları sizi aşağılıyor ve işe yaramaz duruma düşüyorsunuz ve sizi birileriyle karşılaştıran insanlar istediğini almış oluyor. Sizi knockout edip işe yaramaz duruma getiriyorlar. Böyle. Buradan da birkaç podcast konusu çıkarttım açıkçası. <laughs> Onları da ayrı ayrı kaydederim artık. Bazı yerleri böyle çok detaylandırmadan geçtim. Onları ayrı podcast yapacağım. Çünkü farklı yerlere gidecekti. Durdurdum. <laughs> Öyle durum bu. Bu kayıtta başka bir şey bahsetmeyeceğim. Yoksa gider de gider yani zaten. Öyle kendinize iyi bakın. Her zaman söylediğim gibi su içmeyi unutmayın. Vatan hainlerine geçit vermemeyi unutmayın. İnsanları anlayışla karşılayın. Kimsenin şartı aynı değil. Koşulları eşit değil. Bunu iyi kavrayın. Ve insanların hepsinin bir takım zorluklara maruz kaldığını bilin.
Ve cahillerden uzak durun. Özellikle İlber Ortaylı'nın dediği gibi. Yarı cahillerden. Çünkü şey diyor işte, cahil adamdan korkma, cahil adama bir şeyler öğretirsin, cahil olmaz. Ama yarı cahile bir şey öğretemezsin. Çünkü o hani o bilgi kırıntısıyla her şeyi bildiğini düşünür falan der. Öyle. Ama herhalde tam cahil bilmediğinin farkındadır falan demek istiyor sanırım. Öyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.